TÜRKİYE'NİN MAVİ KAPAK KAMPANYASIYLA TANIDIĞI ÖĞRETMEN SOSYAL MEDYADA PAYLAŞILAN HAYVANA ŞİDDET GÖRÜNTÜSÜNE YORUM YAPTI VE BAŞINA GELMEYEN KALMADI. O VİDEODA BİR KÖPEĞİ KATLETMEKLE SUÇLANAN ZANLI ONU KINAYAN MELİKE NUR SARITAŞ'A TAZMİNAT DAVASI AÇTI.
Bu sayfa hayvana şiddet uygulayan bir şahısı paylaşmış sayfa. Küçük çocuğunun yanında bir şahıs köpeği kafasından vuruyor ve köpeğin vefatını izliyoruz.
O videoyu izleyince vicdanı sızladı, yorum yapıp kınadı. Hayvanı katlettiği söylenen zanlı pişman olmak şöyle dursun, ona dava açtı.
Belki haklıdır, belki haksızdır ama sebebi ne olursa olsun burada bir hayvanın biz ölümünü izliyoruz.
Türkiye öğretmen Melike Nur Sarıtaş'ı 3 yıl önce başlattığı Dede Torun Mavi Kapak adlı projeyle tanımıştı.
30 bin damacana kapağı bir sandalye ediyor. Küçük kapaklarla da 200 bin.
En büyük kazanç menfaat beklemeden yapılan hizmettir.
O iyilik peşinde koşarken sosyal medyada kanını donduran bir videoyla karşılaştı. Talihsiz köpeğin katledilişine sessiz kalamadı.
Bu nasıl bir vicdandır? İçim acıya acıya izledim. Bu çocuğun gelişimi ne olacak şimdi? Mutlaka tedavi görmeli. Nasıl bir ruh hastalığıdır bu dedim.
Melike Nur Sarıtaş 3 yıl sonra o yorum yüzünden hakkında dava açıldığını öğrenince hayatının şokunu yaşadı.
Benim yorumumda hiçbir hakaret yok. Benden 10 bin lira istediler ve sosyal medya hesabımdan özür mesajı yayınlamamı istediler. Yani ben bu şahıstan neden özür dileyeyim?